İsmail Kılıçarslan Neredesin Muhsin Çelebi? Neredesin? Çamlıca Ormanı'nın arkasındaki Mandıra'nın bahçesinde misin? Elinde ayı çıkmamış bir kuzu var da onu mu okşamaktasın? Yahut yumuşamaya yenice yüz tutmuş koruklarla dolu asmanın altında bağdaş kurduğunda ince fikirde misin? Neredesin? Alnındaki derin kılıç yarasını aldığın demde misin? Razgrad'da mı aldıydın, Trabzon fethinde mi? Ya nerede kaldı o tendeki hevesin? Nemçe hayali midir kurduğun, İskenderiye midir arzun? Neredesin? Topkapı Sarayı'nın o nazenin çiçeklerle bezeli yolunda, yanında sırmalı libaslarıyla iki kapı kulu var mı? Pala bıyıkların, levandane bedenin, şen yüzünle mi çıktın çektiği bir çizgiyle aleme nizamat veren kudretli sadrazamın huzuruna. Ya nice öpmedin eline eteğini? Ya niye sakınmadın sözünü de çat çat konuşuverdin? Devletin hizmetine girmek için ele tek öpmek ister, kula kul olmak ister, başını hep öne eğmek ister, ben kula kul olmam, ele tek öpmem derken ne geçiyordu aklından? Madem ahval böyle, ya nice elçilik ederim ama bu mademki memleket işidir, akçe istemem deyip de herkesin olan aklını aldın başından. Neredesin? Tebriz yolunda mısın? Etrafında koşumları gümüş savatlı atlar mı var? O atların üzerinde pazuları baştan büyük serden geçtiler mi var? Neredesin? Eyninde dibası Hint'ten, harcı Venedik'ten gelme libasın mı var? Geçtiğin yollarda ismini mi haykırıyor ahali? Neredesin? Şah İsmail denen caninin yanıp yıkılası sarayında mısın? Koynundan çıkardığın sultan namesini üç kere dudağına değdirip, üç kere alnına mı götürmektesin? Neredesin? Sana oturacak yer göstermeyip, seni divanda el pençe durdurmak isteyen İsmail canisine verdiğin derste misin? Cümle servetini son kuruşuna kadar yatırıp da, aldığın pembe incili kaftanı yere serdin de bağdaşta mısın? Neredesin? Tebriz sarayında misafiri oturtacak bir şilteniz yok. Bu kaftan yerde kalsın dedikten sonra, Hayatının geri kalanını fakırla, zaruretle geçirdiğin demde misin? Neredesin be hey goca Muhsin Çelebi? Demirin tucuna, adamın picine kaldık, sen gittin gideli. Herkes el etek öpmenin, el pençe divan durmanın peşinde. Herkes elçilikten alacağı üç bin altının peşinde. Herkes pembe incili kaftanını kurtarmanın peşinde. Herkes ben Tebriz Sarayı'nda bir pembe incili kaftan bıraktım ki aklın durur cümlesinin peşinde. Neredesin be hey alnı kılıç yaralı Muhsin Çelebi? Çık gel ki dem de o demdir, devran da o devrandır ve selam. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak